Burası Sırp Makedonya giriş kapısı. Bayağı bir yoğunluk var. Ne kadar sürer bilmiyorum. Hayırlı yolculuklar.
Çekmedi. Ana çekmedi. Dur, yeniden konuş.
Arkadaşlar burası Yunan çıkış kapısı. Sadece iki tane araba var. Boş sayılır yani. Herkese hayırlı yolculuklar. Arkadaşlar burası İpsala sınır kapısı. Biraz yoğunluk var galiba yüz tanıma sisteminden dolayı. Herkese hayırlı yolculuklar.
Adamlar bir sene geçti üstünden aslında ya.
Barazi arkadaşım çağrını duydum, sesin geçti bana. Ben mic alamadım. Ben ayağımı gazdan çektim. Firman ne senin? Zaten ben de lastikçiye gireceğim. Cihangir sen de sesin geçti ama yine bir sıkıntı var. Bilmiyorum benden mi senden mi? Sesin biraz şey geliyor, hırçınlı geliyor.
Pazar yeri sağlı sollu temiz.
Abi benim de zaten bir 45 dakika mola vermem lazım. Fazla yapacağım. Benim firmanın adı Van Birlik abi. Bu Bayburtlulara kadar ancak benim
Merhaba arkadaşlar. Bu gece yine yoldaydık. Sabaha geliyor. Saat 5'e geliyor. Yollar bomboş. Tertemiz. Ufak tefek tamiratlar var. Ama yol akıntı çok güzel. Şuraya baksana sayısıyla. Bütün gece böyleydi desem yalan değil. Würzburg'dayız. Neredesiniz derseniz Würzburg'dayız. Az önce çıktım, Würzburg'u geçtim. Yokuşu. Ve yolumuza devam ediyoruz. 3'teyiz. 3 otobanında. Hayırlı yolculuklar cümlete.
Merhaba arkadaşlar. Şu anda Österreich'teyiz. OMV benzinlikte. Ben Vatan Yolu'ndan, ekibinden Filiz Köseoğlu. Şimdi size birkaç bir şey anlatmak istiyorum. Yola çıkan vatandaşlarımız için Nürnberg'de birazcık Baustelle var. Tamir var. Österreich'ta da tamir var. Bir ikincisi biz benzinimizi Almanya'da doldurduk. Österreich çünkü şu anda dizel 2 euro 60 sente yakın hemen hemen. Bunu bildirmek istedim. Vineti eğer buradan almak isterseniz Vinet şu anda sadece gidiş 9 euro 90 sent. Yani şimdi etrafı göstereyim size biraz. Merhaba arkadaşlar, ben Vatan Yolu'ndan tekrar Filiz Köseoğlu. Dün Almanya'dan yola çıktık. Şu anda İtalya'dayız. Aneklein'dan biletimizi aldık. Sağ olsunlar İlen Hanım çok yardımcı oldu bize. Tabii ki siz de benim tavsiyem mutlaka hani gemiyle gelmeniz daha bir rahat bir yolculuk oluyor bizim için de. Yani şoförlerimiz için de gayet rahat bir yolculuk oluyor. Şu anda ben limandayım. Check-in yaptım. Saat 19.30'da gemimiz kalkacak. Hepinize ben tavsiye ediyorum. Mutlaka gemiyi kullanın ve Aneklein'ı da tavsiye ediyorum. Ben geçen sene de Aneklein'e gelmiştim. Çok memnunum. Size, bütün gurbetçilerimize hayırlı yolculuklar diliyorum. Merhaba arkadaşlar. Tekrar ben Vatan Yolu ekibinden Filiz Köseoğlu. Şu anda gemimiz kalkmış bulunmakta. Ben şöyle size gezdirmek istiyorum. Burası en üst katı ve burada sigara içilebiliyor. Masalar var, televizyon var, televizyon seyredebiliyorsunuz. Bu taraf böyle. Şu şekilde size denizi de göstereyim. Birazdan da restorantı göstereceğim. Devam. Çekime devam. Bu da şu an geminin içini geziyoruz.
Burası restoran. Daha büyük. Bir de internet almak isterseniz, çünkü gemide internetlerimiz çekmiyor. O yüzden 5 euro verip internet alıyoruz. O şekilde interneti kullanıyoruz. Şöyle göstereyim. Şu an evet kapalı. Merhaba arkadaşlar, Vatan Yolu ekibinden tekrar. Şu anda gemiden indik. Igoumenitsa'dayız. Yolumuz İpsala'ya devam. Bilgilendirmek istedim. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Şu anda yolumuz da yok. Gayet iyi. Hepinize hayırlı yolculuklar diliyorum. Merhaba, ben tekrar Vatan Yolu ekibinden. Arkadaşlar şimdi size bir bilgi aktarmak istiyorum. Gemiyle gelecek olan yolcularımız için Yunanistan'dan tabii ki geliyoruz. Igoumenitsa'dan indikten sonra 300 kilometre boyunca yol kenarında maalesef benzinci yok. Şu anda gördüğünüz gibi arkamda gördüğünüz yer benzinci. Burada durup her şekilde kahvenizi alabilirsiniz, dinlenebilirsiniz. Türk şeyleri var, börek tarzı şeyler, her şey var. Ama dikkat edeceğiniz konu dediğim gibi yol boyunca maalesef Yunan'da benzinlik yok. Mutlaka otobandan çıkmak zorunda kalıyorsunuz benzin için. Bunu bildirmek istedim. Mutlaka önemlidir tabii ki sizin için de. Tekrar görüşmek üzere. İyi akşamlar arkadaşlar. Evet, şu anda Türkiye'ye girmiş bulunmaktayız. Hoş geldiniz yazıyor. Türkiye yazıyor. Sınır şu an boş. Çok fazla kimse yok.
Gördüğünüz gibi şu anda sınırda hiç kimse yok, bomboş.
Romanya'dan manzaralar arkadaşlar. Etraf kar kaplı, tepeler kar. Hele bir büyütebilsem. Bakın tepede kar var. Bugün Mart, Nisan, Mayıs, Haziran'ın 4'ü müdür, 6'sı mıdır, nedir bugün? 4'ü galiba. Tepede kar var. Dikkatinizi çekerim. Ah. Kaza da yapacağız ya. Tepede kar var. Romanya Karpat Dağları. Karpat otobanları, Romanya otobanları. Yollar bomboş. Bugün pazar, akşam saat 9.30. Yolda olanlara Allah kolaylık versin. Yollar rahat da gene de kolaylık versin. Uykusuzluk çekilmiyor. Allah kavuştursun hepinizi. Hayırlı akşamlar. Evet beyler. Karpat Dağları'nda, Romanya'da gece oldu artık. Nasıl görüyorsunuz? Yollar rahat, serbest. Bir bilgi vereyim dedim. Ya. Romanya'dan manzaralar arkadaşlar. Etraf kar kaplı, tepeler kar. Hele bir büyütebilsem. Bakın tepede kar var. Bugün Mart, Nisan, Mayıs, Haziran'ın 4'ü müdür, 6'sı mıdır, nedir bugün? 4'ü galiba. Tepede kar var. Dikkatinizi çekerim.
Ah. Kaza da yapacağız ya. Tepede kar var. Romanya Karpat Dağları. Karpat otobanları, Romanya otobanları. Yollar bomboş. Bugün pazar akşam saat 9.30. Yolda olanlara Allah kolaylık versin. Yollar rahat da gene de kolaylık versin. Uykusuzluk çekilmiyor. Allah kavuştursun hepinizi. Hayırlı akşamlar.
Merhaba arkadaşlar. Tüm Vatan Yolu yolcularına hayırlı yolculuklar dilerim. Bu benim ilk Türkiye'ye arabayla gidişim. Şu anda Dover'dan Fethiye'ye doğru Allah izin verirse yavaş yavaş yola çıkacağız. Trafik gayet sakin. Normalde feribotum saat 10'daydı ama saat 8'deki feribota yetiştim. Yani 8'de inşallah yavaş yavaş Dunkirk'e gidiyoruz. Dunkirk'ten inşallah Belçika, Almanya o şekilde devam edeceğiz. Herkese hayırlı yolculuklar dilerim. Selam Vatan Yolu takipçileri. Fransa'dan sonraki ilk durağımız Almanya. Almanya'da şu anda Frankfurt'a yaklaşık 140 kilometre kaldı. Hem benzin için hem de ufak ihtiyaçlar için durduk. Benzinimizi aldık. Çok şükür sağ salim. Yola devam ediyoruz. <coughs> Fransa, Brussels arası bayağı yoğun trafik. Kaza da vardı. Bayağı bir bekledik. 1,5-2 saat kadar falan. Almanya'da bir iki yol çalışmaları var. Yani yoldaki bütün arkadaşlara Allah kazasız belasız vatana varmayı nasip etsin. Hepinize şimdiden hayırlı yolculuklar. Selam Vatan Yolu takipçileri. Sabahleyin Dover'dan çıkmıştık. Şimdi Passau'ya yakınız. Burada mola vereceğim. İnşallah yarın sabah tekrardan yola çıkacağız. Yollar bayağı trafik vardı. Bir iki tane araba kazası vardı, motor kazası falan vardı. Biraz öyle yollarda eğlendik. Çok şükür sağ salim buraya kadar geldik. İnşallah yarından sonra da devam ederiz. Herkese hayırlı akşamlar. Selam Vatan Yolu takipçileri. Şu anda Belgrad'a doğru gidiyorum. Gördüğünüz gibi yollar bomboş. Herhangi bir yol çalışması falan da yok. Yani gördüğünüz gibi hiç durmadan gidiyoruz. Herkese hayırlı yolculuklar dilerim. Allah yolunuzu açık etsin. Yalnız Almanya'da dikkat edelim lütfen. O sürat limiti olmayan yerlerde bayağı kazalar oluyor. Lütfen dikkatli olun arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hayırlı yolculuklar.
Selam Vatan Yolu takipçileri, şu anda Sirbistan gümrüğünden geçtik. Şimdi bilet alacağız. Gördüğünüz gibi biraz kalabalık. Artık tatilciler tatile gitmeye başladı. Arkadaşlar her şey sakin. Gayet geçerli, gayet güzel geçiyor şu ana kadar. İnşallah bu akşam Edirne'ye girmeye nasip olur. Şimdi güzergahımız Niş, I believe. Hepiniz Allah'a emanet olun. Selam Vatan Yolu takipçileri. Şu anda Kroasya'ya gireceğiz. Aşırı kalabalık var. Hem de gümrükte yol çalışması var. Yani şu anda herhalde bir yarım saat gibi bir zaman içerisinde geçmek inşallah nasip olur. Yani şu anda ön tarafım böyle. Arka tarafı söylemeye gerek yok. Arka taraf bayağı bir dolu. Yani ona göre hareket edin. Hayırlı yolculuklar. Merhaba arkadaşlar, tekrardan Vatan Yolu yolcuları. Şu anda feribottayız. Feribotla Dunkirk'e doğru gidiyoruz. Gördüğünüz gibi hava da biraz sakin. Aslında bayağı güzel bir gemi. Yani feribot bayağı bir geçerli. Şaşırdığım konu kahvaltı da ücretsizmiş. Yani içecekler hemen hemen hepsi ücretsiz. Yani bileti aldığında her şey demek ki dahilmiş bu işe. Gayet iyi yani. Öyle bir fazla bir şey yok. Yani zannedersem 2-2,5 saat sürüyor. Gayet de büyük. Yani kaybolmamak mümkün değil. Arkadaşlar bu benim ilk tecrübem. Onun için yani yanlış bilgi vermek istemiyorum. Yani benim için en önemlisi aracınızı yola çıkmadan en geç bir ay önce çok güzel bir servis yaptırın. Benim aslında şu anda Türkiye'de olmam lazımdı ama olamadım. Çünkü aracım arıza verdi son anda. Onun için bir ay öncesi en kötü ihtimal arabanıza güzel bir bakım yaptırın. Tekrardan herkese hayırlı yolculuklar dilerim. İnşallah ileriki sürelerde yine videolar atmaya çalışırım. Selam Vatan Yolu takipçileri. Çok şükür Bulgaristan sınırına geldik. Gördüğünüz gibi bayağı bir sıra var burada şimdi. Sirbistan çıkışında beni felaket aradılar. İlk kez bir de yalnız olduğum için herhalde. Onun için arkadaşlar dikkatli olalım. Yanımızda öyle yani anlatabildiysem öyle şeyler sakın getirmeyin. Yani böyle bir arama daha önce hiç karşılaşmadım. Ayıptır söylemesi aşağıya kadar indirdiler yani. Herkese hayırlı yolculuklar. İnşallah buradan sonraki durağımız da Edirne.
Vatan Yolu takipçileri. Evet, Vatan Yolu takipçileri, hala yeni yer hazırlanıyor. Daha fazla bir şey yok. Zannedersem bir iki aya hazır olabilir burası. Yani şu anda sadece 4 yer açık. Yani gördüğünüz gibi sıra var. Arkada da bayağı var hala. Herkese hayırlı yolculuklar arkadaşlar. Dediğim gibi Sırbistan çıkışında hem girişinde aradılar beni hem çıkışında. Çıkışındaki arama daha farklıydı. Ona göre hiç kendinizi riske almayın. O şekilde devam edin. Yani buraya gelmişsin, adamın dediği bana eğer ki öyle bir şey taşımış olsam 2-3 bin euro ceza ödeyeceğim. Yani olmaz. Yani kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.
Vidin Kalafat kapısı şu anda anlık saat 8'i 10 geçiyor ve şu an kapı iki peron şeklinde 10-15 araç şeklinde hızlı bir şekilde çalışıyor.
Herkese hayırlı geceler Vatan Yolu takipçileri. Bulgar'dan çıktık, şimdi Kapıkule'deyiz. Biliyorum bu şerefsizler, özür dilerim, bahane arıyor bildiğiniz rüşvet yemek için. Biz İngiltere olduğumuz için bizim sigorta firmaları yeşil kart vermiyor, sadece formu gösterin diyor. Formda derken telefonda olduğu için, hadi benim de hatam vardı, keşke print yapsaydım, yapmadığım için mecburen 10 euro bayıldım. Sağlık olsun, Allah'a çok şükür sağ salim vardık. Yolda olan tüm vatan yolcuları için Allah yollarını açık etsin diyorum. Herkese sağ salim kavuşmayı nasip etsin. Hayırlı geceler.